Oh, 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 oh. Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime, dikkat düşmeyenlerine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansız ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun, kafana takma. Kafana takma, kafana takma. Oh, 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 oh.